Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün Ölüden Diriye 10 hesabıyla karşımızdayız arkadaşlar. Serimizin ikinci bölümü yeni bir seri. Umarım istediğimiz gibi bir verim alabiliriz. Seri belediye binası 10'a kadar sürecek arkadaşlar. 9 var, 10 var, 11 hesabımız var. 12 var, 13 troll köyümüz var. Ve 14 ana hesabımız var. Her hesaptan içerik için sizlerle ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, hesabımıza geldiğimiz zaman tekrar hoş geldin şef. 2 adet kışlamız ejdere kullanıma açıkta olmuş durumda. Ejderimizi açtık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ordu kısmına geldiğimiz zaman birlik eğit ejderimiz açık abi. Araştırmamızı da aynı zamanda yükseltmiştik. Araştırmamız şuradan yükselmiş durumda. Ejderimize hemen seviye verebiliyoruz. Buradan geldim abi, ejderi 18 saat süreye ikinci seviyeye gönderdim hemen. Anında yapacağımız şeylerden birisi şuradan abi gelelim. Buradan değil de şuradan alacağımız şey var mı? Barbar Kral. Evet, Barbar Kral'ı da bugün alacağız arkadaşlar. Şuradan önce Barbar Kral'ımızı alalım. Barbar Kral'ı alacağız. Ejderi açtık. Çok çok iyi bir şekilde. Bakalım Barbar Kral'ımızı da şuraya kara iksir deposunun oraya koyalım abi. Barbar Kral'ımızı almış durumdayız. Evet. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, belediye binası 7'ye geçtik. Bu köy siz görmeden önce ölü bir köydü. 2 tane inşaatçısı vardı. Seriye başlar başlamaz 3. inşaatçıyı aldık. Aynı zamanda ilerleyen zamanlarda elmasımızı seri bir şekilde kasıp daha sonrasında belediye binası 8, 9 ve 10. Seviyelere taşıyıp sizlere 10. seviye belediye binası içerikleri sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle gelelim abi, yeni gizli Tesla'yı alalım. Tavan havanı alalım. Bu arada inşaat kitabım var. İnşaat kitabıyla bitirmeyeceğim arkadaşlar. Tesla'mı da aldım. Şuradan hemen gelelim. Bir tane inşaatçımız kaldı. Bir tane inşaatçımız kaldı. Şuradan bakalım abi, madalyalarımız var mı? 84 adet madalyamız var. Neden burada bize altın vermiyor abi? Yeterli depo yok diyor. Tamam. Şimdi burada 82.000 var. Şuradan gelelim abi. Duvarları maxlayabilirim aslında. Şuradan abi sırayı seçelim. Bir tane savunma basabileceğiz mi? Savunma basalım. Ordu kampını şuradan hemen yükseltmeye alalım. 15 dakika diyor. 15 dakikaya şuradan gelelim. O hızlı bir şekilde yükselirken şuradan geldim abi. Eğitim iksirini 1 milyon altına almayacağım. Şu an vermiyor çünkü. 500 bin altında almayacağım. Abi 15 dakika onu bekleyelim mi? Ufak kaldığı zaman ganimet şeye basarız. Sıkıntı yok. Elmasımızı basarız. Abi 20 elması da buradan aldım. Şimdi gelelim şuradan, ufak köyde bir etkinlik vardı. Abi bunu sakın kaçırmayın. Şu 10 tane duvar yüzüğü demek 50 taş demek abi. 50 taşınızı hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Abi duvar yüzüklerini satın gitsin. Domuz binicisi kullan diyor. Domuz binicisi bende açık olmadığı için Açık mı lan yoksa? Hadi canım. Tamam, domuz binicisini basayım. Ben buradan hızlı bir şekilde 2 gün 15 saat var. Herhalde basarım. Kasarım yani. Nerede o kara iksir? Kara iksir. Bunu şunu. Yükseltmeye kaç saat istiyor arkadaşlar? 12 saat istiyor. 12 saate çok hızlı bir şekilde basabiliriz. Gayet güzel. Şuradan hemen bir ufak köyümüze geçelim. Ufak köyden bir saldırı yapıp yüzdemizi arttıralım. 50 taşımızı oradan alalım. Hemen geldim abi, adamın düzeni bu şekilde. Nasıl üçleyebilirsin abi? Şuradan bir adet barbarını seçer. Şuraya bir tane gönderirsin tuzak amaçlı. Şunları gönderirsin abi. Belediye binasını alırsın. Şuraya iki tane, şuraya iki tane gönderirsin. Onlar o topu alamaz. Neden alamaz? Arkadaki savunmalar vuruyor. Evet. Abi yüzdemizi arttırmak lazım. Bizim yaptığımız iş bu. Bunu yaparsanız garanti kaybedersiniz arkadaşlar. Bunu yapmayın. Otomatikmen böyle bir saldırı stratejisi yapan %99 vardır. Şimdi bir sonraki saldırımıza geçelim bakalım. Rakip bizden 53 almış. Gördünüz mü? Yapacağınız şeyi şimdi göstereceğim. Abi iki tane ordu kampım var. Ne yapacaksın? Şimdi böyle bir düzende yapacağımız şey 2 adet okçuyu alacaksın abi. Şuradan mesela bir tane deneme, 3 tane gönderdim. Orası onu alacak. Buradan geldim abi, bir tane deneme, bu 3 tane de buraya gönderdim. Bir tane deneme 1 2 3, bir tane deneme 1 2 3. Tamam mı? Bunları alacaklar zaten. Oradan sonra okçu kulesini de aldım mı köy düpedüz olacak. Evet, izlemedeyiz abi. Bu şekilde hızlı ve seri bir şekilde abi 50 taşınızı cebinize koyun, evinize götürün. Hızlı hızlı kasabilirsiniz. Bu şekilde dağınık düzen gördüğünüz zaman tabi gizli Tesla hesapta yoktu. Gizli Tesla'yı bakalım alabilecekler mi? Geliyoruz hızlı hızlı Tesla yalnız, hızlı. Şu an elimde 1, 2, 3, 4, 5 tane okçum kaldı. 5'i de gizli Tesla'ya gitti. Abi alırlar. Gizli Tesla'nın canı az. Abi aldılar, mükemmel bir değer. Şimdi gelelim bir sonraki saldırımıza geçelim bakalım. Belediye binası 1 mi 2 mi? 3'müş. <laughs> Şimdi bir saldırımızı daha yapıyoruz. Ardından ana köyümüzde bir saldırı yapalım. Şimdi abi geldim buradan aynı sistem. Bir deneme 1 2. Şuna geldim. Bir deneme 1 2. Tamam mı? Bir deneme 1 2. Deneme dediğim şey ne oluyor? Deniyorum abi orada. Tuzak var mı yok mu? Bir deneme şuradan bir de buna gönderdim abi. Abi bu sefer alamadım. Çünkü içerideydi. İki tane ordu kampı var. Bazen alır bazen alamaz. %25 0 yıldız. <laughs> Geçiyoruz bakalım bir sonraki saldırımıza demeyeceğim. Abi burada yeter. Fazla oyalanmak istemiyorum. Şuradan taşımdan 5 taş. <laughs> Gayet güzel. Şimdi belediye binası 7'ye yeni geçtiğimiz için şurada bir saldırımızı yapalım. Ganimetimizi çarpalım. Kara iksir de alıp kralımızı yükseltmeye göndereceğiz. Lakin fazla bir sınırımız yok arkadaşlar. İnşaatçı kısıtlı olduğu için sıkıntıya düşüyoruz. 5 tane inşaatçının 3'ü bizde şu an. Ganimeti güzel değil. Hemen gelelim abi. Bu idare edecek şekilde abi buna da girmeyeceğim ya. Barbar kralım var benim abi. Barbar kralım. Ganimetim fullmüş bu arada. Ganimetim fullmüş bu arada. Hemen bir saldırı daha yapıp ilerleyen işlerimize bakmak istiyorum. Evet, ganimeti güzel bir köy geldi arkadaşlar karşımıza. Şimdi elimizde Goblin, büyücü, şifacı, barbar kralımız var. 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 Abi adamın da barbar kralı var. 5. seviye hemi de. Hemi de ne yapacağız? Biz ters taraftan saldırıp barbar kralı en sona bırakacağız. Şuradan geldim. 8 tane devim var. 8 tane devin ardından barbar kralımı gönderdim. 1, 2, 3, 4 tane büyücümü gönderip şuraya ve desteklerimi attım. Şimdi süper bir içeri giriş sağlamam lazım. Şuradan şifacılarımı göndereyim abi. Devlerim uzun süre yaşaması gerekiyor. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Aynı zamanda şuraya bir, şuraya bir, şuraya bir. Abi hava savunması vuruyor ya. Yapma, yetişememesi lazım senin oraya. Senin oraya yetişememesi lazım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Tamam. Şimdi. Barbar kralımın canı gıdım ha. Öldü tamam. Devler artık nana. Şuradan abi ben göndermek istiyorum artık bu goblinlerimi. Yoksa bir ganimet alamayacağız. Şuradan bir tane gönderdim. Şuradan da bir tane gönderiyorum abi. Artık gerisi izlemede. Düzeni iyi tasarlamış arkadaş. Belediye binası 7'ye göre. Ben de zaten ganimet ordusu basmıştım. Ganimetim de full olmuş. 9000'de karakterim var. Mükemmel. Evet. Bakalım. Devler içeri girdi ama şifacılar vefat etmiş. Havada uçuyorlar. Gelip gördüğümüz zaman savaşı bitirelim abi. Ganimetimizi gayet güzel bir şekilde almış olalım. Şimdi üret diyorum. Büyü üretmem lazım. Ben büyü de üretmemişim ha. Büyü üretme hakkım var. Büyü üretmemişim. Şimdi abi ordu kısmına geldim. Birlik eğittim. Ejder saldırısı yapmayacağım. Kara saldırısı yapacağım. Bu hesaptan ganimet kasacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane dev basacağım abi. Şuradan 10 tane de büyücü, 3 tane, 4 tane, 5 tane bundan, 1, 2, 3 tane bundan.
Balon. Balon kaç tane basabiliyoruz? 3 tane bas bundan. Duvar kırıcının bir tanesini sil. Balon bas. Mükemmel. Ayarladık. 2-1. 2-1. Gayet güzeliz. Şifa ve öfkeyle harmanlanmış bir orduyu kimse tutamaz hemşerim. Evet, 7 saniyemiz, pardon 7 saniyenin 7 dakikamız var. Bunu hızlandırmaya aldım abi. Buradan geldim hemen hızlı bir şekilde buradan 1 milyon altınımı almak istiyorum ama alamıyorum. Duvarları maxlamam lazım. Duvarları maxlamamız lazım. Hemen bakalım bir sonraki köyümüze geçelim. Şöyle hızlı bir saldırımızı yapalım. Hızlıca bir saldırı yapacağız. 200 200. Abi ben ganimet kasıyorum. Neden saldırı yapıyorum? Abi bir kişi de çıkıp demiyor ki abi ganimetin full. Ama saldırı yapıyorsun. Ganimet full abi, nereye saldırıyorsun ya? Saçmalama lütfen, ne olur. Aa. Aa. Şimdi abi şunu bitireceğim ya. 7 dakika senin bekleyeceğim. 2 taşı verdim gitti. Al 2 taşı şuradan çıkartırım ben. 2 tane taş çıkartırım. Aa, hızlandırmam var lan. Bir yanda inince şaşırdım. Bir yanda iniyormuş gibi gördüm ha. Al abi sana 5 taş. Aa, 2 taş. <laughs> Tamam. Gayet iyiyiz. Şuradan abi sırayı seçtim. 6300. 6300 de şuna verdim abi. Gayet güzelim. Şuradan geldim. Bunu da verdim abi. Şuradan geldim. Şurada da var. Şunu 150 bin bunu verdim abi. Şuradan geldim 170 bin bunu verdim. Buradan geldim 170 bunu verip buradan geldim 190 bin de buna verdim abi. 20 bin şeyim kaldı. 75 bin ve duvar bitecek arkadaşlar. Az kaldı. Şurada 1 milyon burada var. 500 bin daha vardı burada. Nerede? 500 bin daha burada var. Şimdi şuradaki ganimeti alabiliyor muyum? Orada 2 milyon var. Abi ne basacağım ya? Ne basacağım? İksir var. İksirle bir şey basamıyorum. Ne yapabilirim şimdi? İksirle ne basabilirim lan burada? Kışla basabilirim. Altın madeni, altın deposunu basabilirim. Altın deposunu basabilirim. 500 bin. Ama ganimeti eritmem lazım. Şimdi şuradan geldim abi, sırayı seçtim. 400 bin duaları bitiriyoruz. Bunu geldim 1,5 milyon. Şunu geldim. Sıra seçtim 4 milyon. Bunu yükselttim. 4 milyon 400 bin çaktırmayın. Şuradan geldim bunu yükselttim abi. Buradan da bunu yükseltiyorum 150 bine. Duvarları yavaş yavaş bitiriyoruz arkadaşlar. Gayet hızlı ve seriyiz. Çok hızlı bittiğini düşünüyorum ben. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, buradan geldim. Bir tane 700 bin diyor. 500 bin diyor. Hangisi daha az? Gün 12 saat. Bu istiyor abi. Kara iksir lazım olduğu için abi kışlayı da basabilirim. Altın deposunu basayım. Altın deposunu 16 saate gönderdim. Bu hesapta da işimiz bitmiş durumda. Benden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.